Hemşire Pelin Uzunoğlu'na bir süre önce kanser teşhisi konuldu. on beş ay sürecek zorlu bir tedavi süreci bekliyordu onu. Göğüsledi o zorluğu. Doktorların da desteğiyle amansız hastalığı yenmeyi başardı ve bakın mutluluğuna Ankaralıları nasıl ortak etti.
Kanseri yendi, sevincine ise bütün Ankara'yı böyle ortak etti.
Hayırlı olsun valla.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ankara'da yaşayan otuz sekiz yaşındaki hemşire Pelin Uzunoğlu geçen yıl Haziran ayında meme kanseri olduğunu öğrendi. Aldığı haberle hayatı bir anda değişti.
O süreçte evliydim. Ee, sonrasında eşim e, kanser sürecinden dolayı ayrılmak istediğini söyledi. Yani tanı aldığın gün benim için bu evlilik bitti dedi ve yirmi gün sonra biz ayrıldık. Ee, Ağustos ayında boşandım.
Pelin Uzunoğlu karşılaştığı bütün zorluklara rağmen mücadeleyi bırakmadı.
altı kür ağır kemoterapi aldım. Bu süreç çok zor bir süreçti. Benim saçlarım belime kadardı. Bir anda saçım kalmadı aslında. İki kere ameliyat oldum. üç Eylül itibariyle de tüm tedavilerimi tamamlamış oldum.
Uzunoğlu yaklaşık on beş ay süren tedaviyle hastalığı yendi. İyileşmesini ise kanseri yendim kutlamak için kornaya basın yazılı afiş ve pembe balonlarla süslediği aracıyla şehir turu atarak kutladı.
Evet, kanser kötü bir hastalık ama tedavisi olan, moral motivasyonla bunu yenebileceğiniz bir hastalık.
Başkent sokaklarında gezen Uzunoğlu'na diğer sürücüler de kornaya basarak destek verdi.
Kornaya basın dedim ve binlerce Ankaralı bana destek oldu. Hepsine buradan teşekkür ediyorum.
Hastalığı yenen Uzunoğlu şimdi kanser hastalarına destek olmak için kolları sıvadı.
Bir WhatsApp grubu kurdum meme kanseri olan kadınlarla birlikte. Şu anda iki yüz kırk bir kadınla bu süreci aslında bir nevi psikolojik destek veriyorum. Peruk ihtiyacı olanlara moral bu süreçte çok önemli. Asla moralinizi bozmayın ve ümidinizi asla yitirmeyin diyorum.